Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Minecraft'ta ağaç ev yapacağım. Yanlış yere girdim. Evet. Ben bu arada fark etmeden dört saat uyumuşum. Ondan bugün video çekecektim, çekemedim. Bugün çok yoruldum. dörde kadar sabah saat sekizde çıktık. dörde kadar gezdik, dolaştık işte. Yorgunluktan öldüm. Kestireyim dedim beş dakika, on dakika veya bir saat. Bir bakmışım saat sekiz. Şu anda saat kaç? yirmi üç. Oha! Abi yüzde bir ihtimal ya. Nasıl olabiliyor bu kadar çiçek? Oha! Acaba ağaç ev yapmasak mı lan? Cidden çok güzel yer. Abi. Ağacın üzerine şu ağaç ev yapsam. Şimdi kendime şey almam lazım. Hadi kardeş. Ağaç. Yanlış yazdım, dur. Şuradan bulayım. Oğlum ben ağaç yazmayı bilmiyorum ya. İnşallah bir gün videolarıma bebelere telefon vermeyin tayfa gelmez. Çünkü çok boş konuşuyorlar. Bebelere telefon vermeyin. Bebeleri. Aslında kendileri bebe. Abi ağaç çok mu oyunda ya? Meşe kütüğü. Abi illa kendim mi yapacağım ağacımı ya? Bulamadım.
Evet, başlayalım. Bu benim ikinci evim bu videoda. Bu ev yine önceki gibi bir saat iki saat sürmez diye umuyorum. Bence yeter. Güzel. Koy rastgele. Bence yapay olduğu çok da belli olmuyormuş. <laughs> Güzel oldu lan. Da. Gel kardeşim sen. Ağacı varmış ama neyse boş ver. Merdiveni şöyle mi yapsak ya? Aynen. Evet. Hayır. Yanlış yapmışım. Arkadaşım şuraya koyacaksın ha. Hı. Evet. Şimdi şuraya güzel bir platform kurmaya başlayalım. Bunları şuraya koyarsam çıkılır mı? Tamam. Artık Minecraft bana eskisi gibi çekici gelmiyor ama güzel bence. Yine de oynuyorum. Minecraft'ı seviyorum. Çocukluğumun oyunu.
İnternet kötü olduğu için oyun bayağı kasıyor. Fena değil yani. Bence alanımız gayet de güzel. Güzel, şu alta destekler ekleyeceğim ama gerçekçi görünsün diye. Gel kardeş. Evet. Buralara şey de koyacağım. Havada gibi duruyor. Oha lan. Motor var mı? Bu arada otuz Kasım'ınız otuz Ağustos pardon. Ne bayram olduğunu unuttum. Lütfen linçlemeyin. Kediler miyavlıyor. Fena değil şu anlık. Şimdi, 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 şimdi. Meow. Aa, aman. Mah. Bu normal tabela gibi değil. Anladım. Mehmet'in evi güzel oldu. Buradan çıkıyorsun. Bir şey diyeceğim. Steve karakteri küçülmüş mü bana mı öyle geliyor? Şimdi, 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 şimdi. Şimdi her şey havada uçacağım için şu sizi alacağım.
Şimdi. Evet arkadaşlar, yanlışlıkla videoyu durdurdum. Kapattım zannettim. Aa, neden uçmuyor? üç blok. Hmm, nem, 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 nem. Güzel olmaya başladı. What the hell, bro? What the hell, bro? What the hell, bro? Hı, bak güzel oldu. Yakıştı bu bana. Yakıştı, yakıştı. Şöyle yap. Yanlış oldu. Ay, buranın altına koymayı unutmuşum. Koyun koy. Şuranın üstünü kır. Ne? Aa, bütün oldu. Bir saniye, benim beynim yüklenmesi lazım. Bekle. Ben buraya nasıl yaptım? Oturak gibi. Bir insan geçebileceği kadar bir boyuttum. Hayır. Şöyle mi acaba? Aynen ya. Heh, bak böyle iyi. Güzel güzel güzel. Şunları kapattım. Buraların yarısı cam olacak.
Burada tek şöyle iki köşeli camlar var. Hatta şuraya bir tane platform yapayım. Oyun dondu oyun. Merdiven. Evet arkadaşlar, evin içini başka bir videoda doldururuz. Ben neden az önce merdiven yazdım? Bana bu lazım dostum. Hmm. Evin için başka video. Çok güzel. Çok güzel oldu. Kapı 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 max. Hayır. Güzel. Şimdi camlarımızı koyalım. Ondan sonra da videomuzu burada bitirelim. Hangi cam uyumlu olur bilemeyeceğim için iki tane alacağım. Bir bakalım. Hocam alt daha iyi sanki. Bu camlara ihanet edeceğim ama biraz. Hiç fena olmadı. Evimiz dış görünüşünü göstereyim.
Ee, zombiler var. Oyunu sakin moda almam lazım. Bak şimdi hepsi bir anda nasıl yok oluyorlar. Yoklar. Şimdi eve burada yazıyor. Mehmet'in eve geliyorsun. Görüyorsun. Görüyorsunuz. Çıkıyorsun. Çıkıyorsun böyle yavaş yavaş. Çıktıktan sonra kapıyı tıklatıyorsun. Ben kapıyı kırdım. Ben game mode'da olduğum için şu anda. Kapıyı işten koyacağım. Kapıyı tıklatıyorsun. Ondan sonra açıyor. Böyle ev işte tanıtıyor sana ama şimdi değil. Ondan sonra da balkonunu tanıtıyor. Evin dış görünüşüne gelirsek. Evin dış görünüşü böyle. Bu fotoğrafını çekeyim, kapak ekranı yaparım. Evin dış görünüşü böyle. Karlı biyom var. Burada güzel bir deremiz var. Buradan atlarsam ölmem. Ama öldüm. <laughs> İşte. O evi şey yapmamız da başka bir videonun konusu. Eğer böyle direkt atlamak istemiyorsam yürürüm biraz. Hafif atlaya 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 bir anda şu akıntıya atlarım ve giderim. Evimiz çok güzel oldu ama şu odun çok şey duruyor ama olacak o kadar. Çok güzel. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Şurası çirkin olmadı mı sanki biraz? Ha, olmadı mı ama? Görüşürüz. Şöyle şuraları kapatacağım. Kapattıktan sonra da videomuzu bitirelim. Onların ismi neydi ya? Hatırlayamıyorum şimdi. Üzerine tıklayınca da gelmiyor ki. İçeride çok rahatsız edici bir ses olabilir. Anneannemin televizyonu.
Bir saniye. Geldim. Hmm. Orada kapattım. Güzel. Yok, yakışmadı. Ay, tavanı kır. Aslında şuradan iki tane şey kırsam gözükmüyor. Hı. Ama şurası biraz sıkıntı. Burayı şeyle kapatsak. Yok ya. Neyse, böyle kalsın. Ağacımızın son durumu böyle. Böyle bir altı yüz altmış altı, ay üç yüz altmış altı. Aa, eve şey koymayı unuttuk. Ha doğru ya, bir do- şey. Yarın evi döşeyeceğim. Eğer, eğer işim olmazsa. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hadi bay bay.